Deli benim, deli kimmiş? Evet benim, buyurun benim. Nasıl yardımcı olabilirim? Anlatmaya geldim öğretmeninim. Bana anne diyebilirsin. Annelerinizden daha fazla bilgiye sahibim hayat hakkında. Tecrübeli olmak farkındalık yaratıyor, kusura bakma. Evet benim Chenfish orospu dediler, kaşar dediler, ver ver orospusun zaten gözlerinde. Alayına kapak olacak kimmiş daha inançlı adam olmak neymiş, göt olacaklar şerefsizim ikna etmezsem hayat bizde. Buraya gelin hadi ses verin, eli kaldır bizi tanıdıkça seveceksin. <laughs> I can teach you how to ride.
Ya.
I know how to hustle.
Ya.
Yeah, I'm the bitch, I'm the baddest. So what? Yeah, yeah, come with us. Yeah, yeah, let's ride together. Hadi ses ver.
Ne?
Biliyorum oradasın, duyuyorsun sesimi bitch.
İçinin sesini duyuyorum ve de görüyorum.
Shake, shake it.
O el hareketini de içime de alıyorum.
Twerk, twerk. Yeah, bitch.
Sanki istediklerim bir anda farkına varsam. Benim gözlerim bir anda oraya da kaysa.
Aa, aa.
Ah.
Beat bitti, alnınızı alın.